Merhaba sevgili Başak Burcu ve yükselen Burcu Başak Burcu olanlar. Şimdi sizlerin de Şubat iki bin yirmi bir enerjinizi anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Evet, hala abone olmadan izliyorsanız hemen aboneliğinizi bekliyorum efendim. Çan tuşuna basarsanız ve de bildirimleri açarsanız hep birlikte olabiliriz dedikten sonra hemen yavaş yavaş açılıma başlayalım. Bu arada Şubat ayı için, e, tek tek burçları çektiğim videoyu da bu yorum, sabitlenmiş yoruma koyuyorum. Sizler için Trendyol'dan seçtiğim güzel ciciler, e, ve efendim belki gerekli olur diye tarot kartı linkleri falan bırakıyorum. Böylelikle topluluk kısmına da bırakıyorum. Böylelikle hep birlikte olalım. Daha doğrusu Instagram hesabım Neslihan Şirin'e. Beni takip ederseniz orada da efendim güzel güzel birlikteliğimize devam edebiliriz. Orada da artık yüz bin oluyoruz. Evet sevgili Başak Burcu, çok güzeller çıkıyor. Çok güzeller. Bir dönüşüm yaşıyormuşsun, bir şifalanma yaşıyormuşsun. İnanılmaz şifalanma ve dönüşüm çıktı. Şu kartlarımızı şuraya koyalım. Evet, bu arada hemen bakıyoruz bakalım. Bir araba çıktı. Burada araba kartı yeni bir ilişkiyi anlattığı gibi, cesaretli bir yolculuğu anlattığı gibi yeni ilişkiyi de anlatır. Şimdi işi gücü aşk olanlar beni iyi dinlesinler. Yani bazılarımız aşksız yaşayamıyor ya da sosyal hayatta, e, en çok kendini ifade edebildiği insanı arıyor, işte aşkı arıyor. Ve efendim o ruh eşini bulabilmek için bir fırsat geliyormuş. Bakın bir savaş arabası binmiş, gidiyor burada ve arabayla ilgili, servisle ilgili, yine arabanızla ilgili bakın bu kart o kadar geniş anlamda ki sevgili Başak Burcu, trafiğe bile dikkat edin. Çünkü sizin gezegen Merkür. Evet, burada geldik efendim. Simyacı, dönüşüm. Sen bir dönüşüm yaşayacakmışsın. Müthiş bir dönüşüm yaşıyorsun. Bu dönüşümünle birlikte bakın simyacı nasıl, e, bir elementi başka bir elemente dönüştürmeye çalışıyor. Bu aslında güzel bir şey. S-, sana diyor ki evren, sen de dönüşüyorsun, yani yavaş yavaş dönüşüyorsun diyor. Kupaların onlusu, ailevi bir mutluluk var Şubat'ta. Ve ermiş kartı burada neyi anlatır efendim? Gayet güzel bizlerin, e, bir gizlilikte ne varsa, e, bu gizlilik olaylarında e, açığa çıkmasını, yani merak ettiğimiz neler var ise açığa çıkmasını, bir doktoru, bir hakimi, bir e, ünlü kişileri, işte yüksek böyle mevkilerdeki dostlarımızı ve onlardan yardım göreceğimizi ya da yeni kişilerle tanışacağımızı, daha doğrusu hayatın anlamını aramaya başlayacağımızı, özgürlük aramaya başlayacağımız demektir. Aa, bu nereden çıktı millet? Gerçekten bu iki tane mi çekmiş? İnanılmaz, bir de imparator kartı. Sevgili Başak, bu da sana piyangodan çıktı. Zaten şöyle yapalım biz en iyisi, şu en güzel kartları şöyle biz size doğru enerjisini, rüzgarını bir sallayalım. Aldım kabul ettim deyiniz. Çünkü imparator da yine çok büyük bir güç, büyük bir devlet adamı e, ve sağlam gelen bir ilişki, sağlam gelen bir enerji. İnanılmaz. İnanın bunu videoyu tekrar edip bakacağım. Bu nereden fırladı buraya? Evet, bu arada mutlu bir aile tablosu çıkıyor. Mutlu aile tablosu, çoluk çocuk hep birlikte melek kartımız, bakın gökkuşağının altında mutlu bir aile tablosu çiziyorsunuz. Daha doğrusu dört numaralı kart, yengecin kartı ve yengecin numarası, yengeç ev, yuva, aile demek olduğu için bakın burada çok güzel bir örtüşmüş zaten numarasıyla bile kartı, mutlu aile tablosu. Doğum günü, işte yaş günü, nişan, söz, düğün, yani her türlü e, terfiler, ödüller. Sen kendini şifalandırman gerekiyormuş. Bunu da söyleyeyim sevgili Başak Burcu. Hemen şifa olayına bir bakalım mı? Okuyalım bakalım. Geçmiş anılarının, duygularının, ruhunun, zihninin, bedeninin şifalanması gerekiyormuş. yirmi bir gün bu olumlamayı yapacaksın. Bu öyle böyle bir şifalanma değil. Evet, daha sonra ise istediğin takdirde her ne zaman istersen bu olumlamayı yapabilir misin? Olumlaman geldi. Atalarımdan beri gelen bütün karma borçlarımı ve kullandığım yaşam enerjilerinin hepsini şu anda evrene gönderiyorum. Yerine sevgi kabul ediyorum, sevgi kabul ediyorum. Yine rüzgarı size şöyle bir sallanaraktan gelsin. Evet efendim, harikulade, fevkaladenin fevkinde çıktı. Şifalanıyoruz sizin nezdinizde. Ben de bunu yaptım ve şifalandım. Gerçekten burada e, şifalanmanız, bakın şifa yine kendi ellerinizde diyor. E, ve her ne var ise ruhunuz, bedeniniz, zihniniz şifalanacak ama e, enerjiler çabuk değişmeyeceği için yirmi bir gün bunu yapmanız gerekiyor. Bunu da söyleyelim ve gelelim artık sizin kahve enerjinizi açmaya. Evet, bakın sıçramalar başladı. Bazen gözyaşı döküyorsunuz. Dönüşüm çıktı. Dönüşüm kolay bir olay değil.
Gerçekten bir araba kartı çıkıyor. Yani siz, e, ay araba kartı demişim. Yani bir araba resmi çıkıyor. Siz bir araç değişimi ya da servisle ilgili. Yine dikkat edin efendim. Böyle gayet güzel V harfi, e, E harfi çıkmış. Valla Giresun'un G'sine benzettim. Şöyle bir göz gibi de olmuş ama bir G ya da yumuşak G adında soyadında çıkabilir. Kuşlar kuşlar haberler haberler Merkür haberler demek. Şimdi genel vücut, vücut sağlığı demek olan e, Başak, bak bakın burada şifa çıktı. E, şifalanacakmış zaten. Burada da böyle şifa çıkıyor. S ve Ş harfi şifa diyorum ben ona. Yani ne ile başlarsa mesela Y, Y de e, yakın zaman. Büyük bir yılan görüyorum. Ama bakın her yılan kötü demek değil, düşman demek değil. Yılanlar parayı anlatır. Büyük bir para, büyük bir mal mülk olarak size gelebilir. Kafanızda bir sürü soru işareti var. Ee, sekiz, beş, yedi. Evet, sekiz, beş, yedi. Bir sürü soru işareti var. Bir de ördek böyle var. Paytak paytak yürümeye çalışıyor. Siz herhalde <laughs> yeni hayata yeni yeni alışıyorsunuz. Bir değişim yaşamışsınız ama. Yani dönüşmüşsünüz de. Kimi, kimi başaklar bir dönüşüm yaşamış zaten. Bu dönüşümün yaşandığını da gösterir. Şubat'ta yaşanacağını da gösterir. Ya da dönüşüm tamamlanmadıysa dönüşümün tamamlanacağını gösterir. Yani böyle bir durum. L harfi de görüyorum. Evet, burada e, merak etmeyin, korunuyorsunuz. U harfi. Çok fazla nazara maruz kalıyorsunuz ama yani gerçekten çok fazla bir nazar görüyorum. Dilek tutun bakalım, biraz da tabağınıza bakalım. Dileğiniz, aa, iki dilek oldu ya. Ay inanılmaz. Başak Burcu, inanın ki yurt dışı işleriniz varsa burada çıkmış bayraklar, dilekler üçlendi. Bu nasıl güzel bir şey ya. Ben bugün kıskandım ama sizi. Bir nilüfer çiçeği. Ay o da yeni bir hayat. Hani gölün üzerinde, çi- e, derelerin üzerinde yüzen e, böyle çok güzel çiçekler vardır ya. E bakın burada bir e, e, nilüfer çiçeğinin üzerinde burada çok güzel de ayakta kalmış biri var. Yani siz sanki dans ediyorsunuz. Böyle mistik bir olay çıkmış. O kadar dış taraf, dış hanenizin dışında düşmanlar ya da sizi e, alt etmeye çalışanlar olsa bile siz kendi havanızda dans edeceksiniz ve güçlüyüm diyeceksiniz. Hatta yeni hayatı kabul edeceksiniz. Nilüfer çiçeği de bunu gösteriyor. Şu dileklere bak, hepsi birleşti. Ay yani müthiş bir olay bu. Müthiş bir güzellik bu. Hakikaten farklı, farklı olaylar var burada. Bir sürü e, pencere ve bir sürü e, damlacık oldu. Bir sürü yerden gelecek açıklık.
Yani açıklık derken e, şey de olabilir, fırsatlar gelebilir. E, ve yine burada Z harfi. Hadi bakalım, zenginlik, zenginlik geliyor sevgili Başaklar. İnanılmaz derecede güzel çıktı kahve fincanınız. E, valla burada siz balık tutmayı artık öğrenmişsiniz. <laughs> Hani şöyle anlatayım. Bu hikayeyi herkes bilir. Balık tutmayı öğrenin derler, yani öğretin derler. Siz öğrenmişsiniz. E, ve bir, burada bir ağaç kakan var. Biraz beyninizi yiyen birisi var. Böyle vın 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 konuşabilir. Ama burada Şubat ayı içinde benim üç dakikada nazara çözüm videomu izleyin. Bu nedir? Nazara çözüm videomu izleyin. Siz çok nazar alacaksınız. Almadıysanız da alacaksınız. Küçük küçük keseler çıkmış, akan düzenli bir para, bir maaş bunu gösterir. Ee, ve dediğim gibi e, güzel, güzel, güzel bir şey. Ay sevgili Başaklar, yani bak bak bitmiyor. Bir de çapa gördüm. Denizler arası deniz ya da denizli bir e, ülkeleri işaret edebilir. Ve çok güzel çıktı. Hayırlısı olsun Şubat ayınız ve şu andan itibaren şifalanmaya başlayınız efendim. Anca olur her şey. Hoşça kalın, görüşürüz. Instagram takibini sakın ihmal etmeyin. Neslihan Şirin'e ve Neslihan Şirin Facebook sayfama da bekliyor. Hoşça kalın sevgili Başaklar.